Sadece bir seçim ittifakı olmayıp Türkiye'ye yönelik iç ve dış kaynaklı hasmane tutumlar karşısında milli ve ahlaki bir duruş ve bu çerçevede sürdürülecek tarihi bir birlikteliktir. Biz Cumhur İttifakı olarak Siyasi Partiler Kanunu, Seçim Kanunu, özellikle seçim kanununda önemli değişiklikler yaptık. 40 yıldır devam eden bir barajı %7'ye düşürdük. Yine büyük haksızlıklara sebep olan artık oy uygulamasına son verdik. Her seçimden sonra bu belediye başkanlığı seçimi de olur, milletvekili seçimi de olsun, bir tartışma başlıyor. Örgütler, yasa dışı silahlı terör örgütü, bölücü terör örgütü özellikle milletvekili seçimlerinde kendince kendine hizmet etmiş eski militanlarını ceza almış olsa bile aday gösteriyor bazı yerlerden, bazı bölgelerden ve kesinleşmiş mahkeme kararı olmadığı için Yüksek Seçim Kurulu adaylığı karşısında aday olamaz diye herhangi bir direnç gösteremiyor ya da adaylığını reddedemiyor. Bundan faydalanan örgütler gerek belediyelerde gerek milletvekili seçimlerinde daha sonradan aldıkları cezaların kanun yollarında Yargıtay'da onandıktan sonra kesin hüküm haline geldiğinde elbette milletvekili sıfatını ve belediye başkanlığı seçilme yeterliliğini kaybediyor. Bu sefer kıyameti koparıyorlar. Efendim gözünüz neredeydi? Bunu aday yapmasaydınız. Arkadaşlar, bu tartışmaları bitirmek için öncelikle yapacağımız şey, biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak teklif edeceğiz bunu. Milletvekili adaylığı ve belediye başkanı adaylığı konusunda, aday olma konusunda yeni kriterler getireceğiz inşallah. Böylece bu tartışmalarda son vereceğiz. Televizyonumuzu akşam 7'de açtığımızda ilk haber bunlarla dolu. Gece yarısı açtığımızda 11-12'de Konuşmacılar bu konuları tartışıyor. Türkiye enerjisini boş şeylere harcamasın diyoruz. Bunun dışında anayasa konusunda söylenecek sözlerin hepsi söylenmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi hazırlığını çok önceden yaptı. Milletvekili dokunulmazlığı konusunda sorularımızla karşılaşıyoruz. Diyorsunuz ki ya bunlar geliyor, örgütün adam olduğunu iddia ediyorsunuz, söylüyorsunuz. Gerçekten de mahkeme kararlarıyla sabit terör örgütü üyeliği ya da propagandası ya da bir eylemden ceza almış ama milletvekilliğine devam ediyor ve dokunulmazlık kazanıyor. Biz dokunulmazlığı da milletimizin beklediği sınırlara çekmek zorundayız. Bize kalırsa makul esas milletvekilinin dokunulmazlığında kürsü dokunulmazlığı olmalıdır. Her birimiz aşağı yukarı artık. Yani çocuklarımız dahil sosyal medyayı kullanıyor. Yani bir iğrenç bir çıvıt çarşısına dönmüş. Hakaretler, tehditler almış başını gidiyor. Biz bu konuda bir düzenleme yaptık. Ancak görüldüğü kadarıyla o düzenleme yaparken de malum çevreler kıyameti kopardı. Efendim basına sansür getiriliyor, kısıtlamalar olacak, işte muhaliflerin sesi kısılacak gibi ipe sapa gelmez gerçeklerle alakası olmayan şeyler söylendi. İnşallah bu düzenlemeyi tekrar ele alıp gerçekten ifade hürriyetinin önüne geçmeyen, insanların özel hayatını sıkıntıya sokmayan, hakaretsiz, tertemiz bir sosyal medya alanı yaratmak zorundayız. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor.